Ben Tamay Çelik. Tabii beni Tamay Fidan olarak bilenler de var. Bu durum benim medeni halimle hiçbir alakası yok. Bunun hikayesi biraz daha farklı. Daha sonra anlatacağım hikayelerin içinde bunu da anlatıyor olacağım. Sizlere Tamay Çelik olarak güzel bir program düzenledim. Bu programın içeriğini ve detaylarını anlatmak üzere bu videoyu çekmeye karar verdim. Ne olduğunu bilip hangisinde kendinizi görüp hangisinin size fayda sağlayacağını inanıyor ve düşünüyorsanız kolaylıkla dahil olmanıza ve niyet etmenize yardımcı olsun diye bu videoyu hazırladım. Öncelikle ben kimim? Bunu size kim sunuyor? Evet, <laughs> aslında ben anlatacak çok hikaye var. Çok hikaye var ama kısacık anlatmak gerekirse hayat yolculuğunda giden bir yolcuyum. Bu yolculuğumda yaşadığım birçok deneyimlerim var ve bu deneyimlerimin en sonundaki yaşadığım deneyimle bir uyanış yaşayarak hayat yolculuğumda farklı bir rotaya doğru yönelmeye başladım. Burası çok lezzetli, çok keyifli, çok güzel dönüşümlerin olduğu güzel bir yol ve hala da o yolda yürüyorum. Birçok eğitimler aldım, birçok terapiler aldım. Geçmişte yaşadığım travmalarım, geçmişte yüzleşemediğim, affedemediklerimle affettiğimde hayatımdaki değişimler, dönüşümler beni bu güzellikleri birçok insana ulaştırmayı hedef kıldı. O kadar güzel hazlar aldım ki bu ufak tüyolarla hayatımızda bir şeyleri çekmeyi öğrendiğimizde hayat o kadar kolay ki sadece bir sistemin kullanma kılavuzunu bilmediğimiz gibi aynı şekilde kendi kullanma kılavuzumuzu da bilmiyoruz. Hepimiz akıllı telefon kullanıyor ama o akıllı telefonun içinde ne özellikler var? Birçoğumuz bilmiyor. Belli başlı herkesin bildiği, kullandığı bölümleri kullanabiliyoruz. Aynı bizim gibi. Halbuki insan da öyle. O kadar çok kullanabileceğimiz özelliklerimiz var ki hayatımızı o kadar güzel kolaylaştırabiliriz ki bunlar için biraz bilgiye ihtiyacımız var. Rehbere ihtiyacımız var belki de. Bu bilgiler bizde ama yaşadığımız bu modern dünya, yediklerimiz, içtiklerimiz, enerjimizin dengesizliği bu bilgilerin bizden uçup gitmesini sağladı. Tekrar o bilgileri yeniden kazanmak, tekrar hayatımızın kontrolünü elimize alabilmek üzere birçok çalışmalar yapıyorum. Birinci çalışmam aslında tarihe göre gidelim. 10 Mayıs'ta olacak olan eğitimimiz online eğitim. 10 Mayıs'ta düzenleyeceğimiz eğitim kimleri ilgilendirir? Bu eğitim sadece meridyen terapi cihazı kullanmayı düşünen veya kullanan arkadaşlarımızı ilgilendirir. Tamamen bu cihaza yönelik bir eğitim olacak. Öncelikle bu cihazın çıkış noktası nereden gelmiş? Bu mucizevi cihaz nasıl bu kadar etkili? Bunun sebebi nedir? Bize ne yapıyor da bu kadar etkili oluyor? Bunun kökü nereye dayanıyor? Tabii ki Çin tıbbı ve İbn Sina'ya dayanıyor.
Önce İbn Sina ve Çin tıbbının bize sunduğu kadim bilgilerin ışığında meridyenlerin teorik bilgisini aldıktan sonra gümüş eldivenlerle cihaz eğitimi olmak üzere 4 derslik bir eğitimimiz var. Online olacak eğitimimizde göstereceğim bütün bilgileri zaten size sunuyor olacağım. Özellikle meridyen terapinin uygulama eğitimini pratik yapmak isteyenler için de bir avantaj düzenledim. Bu avantaj da bir sonraki programımızın son gününe dahil edecek şekilde ayarladım. Bu eğitimimizin ardından 24, 25, 26 Mayıs'ta Şile'de bir kamp düzenledim. Bu kampın amacı öncelikle meridyen terapiyle herkesi artık buluşturabilmek. Bu mucizevi cihazla herkesi buluşturarak onunla tanıştırmak, onun tek bir seansındaki hissiyatıyla, vücudundaki etkisiyle, ruhundaki tadıyla nasıl bir şey olduğunu herkesle tanıştırmak istiyorum. Bu kampımızda meridyen terapiyle buluşturmamızın yanı sıra meridyen terapi cihazıyla benim ekibime dahil olmuş arkadaşlarımızın kendi uzmanlık alanlarında yaptıkları terapilerle de buluşma şansına sahip olacaksınız. Bunlardan birkaç tanesi mesela hipnoz, refleksoloji, sonra elden analiz, access bar gibi birçok terapiyi de bulabileceğiniz bir kendini bulma kampı diyelim. Kendinle buluşma kampı diyelim. Evet, kendinle buluşma kampı daha uygun olacak. İnsan nedir? İnsan nasıl çalışır? İstediklerimizi nasıl elde edebiliriz? İstemenin doğru yöntemleri nasıl? Hayatımıza kolaylıkla istediklerimizi nasıl çekeriz? Bunlarla ilgili söyleşilerin, terapilerin olduğu bu kampa ihtiyacı olan, bu şifaya hazır olan, bu bilgilere açık olan herkesi bekliyorum ve niyet ediyorum. Niyet ediyorum ki ihtiyacı olan herkese bu video ulaşsın ve biz orada buluşan olalım. Bu kampın son gününde ise daha önce de söylediğim gibi online düzenlediğim meridyen terapi eğitiminin cihazla uygulama eğitimi. Sabah 10'dan akşam 17'ye kadar sürecek olan bu eğitimde meridyen terapi cihazıyla nasıl uygulama yaparız? Bunun eğitimini yapacağız. Bu eğitimi İstanbul'dan veya her yerden dışarıdan katılım sağlayacak şekilde organize ettik. Kamptaki arkadaşlarımız arzu ederlerse kayıt yaparak bu eğitime dahil olabilirler. Arzu ederlerse çıkış saatlerinde kamplarını tamamlayarak şifalarını alıp yeni hayatlarına devam edebilirler. İsteyenler de eğitim yapacağımız arkadaşlarımıza modellik yapabilirler. Bu kampımıza kimler gelmeli? Güzel bir hafta sonu geçirmek isteyen, kendinle buluşmak isteyen, insana dair bilgiler, ruhuna dair tatlar almak isteyen herkes gelebilir. Niyet ediyorum ihtiyacı olan, bu şifaya hazır olan herkesle buluşmaya. Buluşan olalım inşallah.
Bir sonraki eğitimimiz ise 7 Haziran'da başlayacak. 7 Haziran'daki eğitimimiz ise yine Çin tıbbı felsefesi ve kadim bilgilerin ışığında yaşam şeklimizi nasıl daha geliştirebiliriz? Yaşam şeklimizi 5 elementle uydurmanın ne kadar önemli olduğu ile ilgili bilgileri paylaştığım gibi 5 elementin organ Qigong'larıyla da egzersizler yaparak hem bilgi hem egzersizle hem ruhumuzu hem bedenimizi hem de zihnimizi güzelleştirecek güzel bir eğitim. Bu eğitime herkes katılabilir. Meridyen terapi cihazıyla hiçbir alakası yok. Çin tıbbı felsefesi, Qigong, doğru duruş, doğru nefes, doğru yaşam şartları, hayatımızda olması gereken önemli bilgileri kapsayan bir eğitim. Bu eğitime yine ihtiyacı olan, uygulayabilecek, bu bilgiye hazır olan herkesi bekliyorum. Niyetim bütüne katkı olması, niyetim yaşadığım bu güzel dönüşümleri sizlerle paylaşarak sizlerin de hayatında ışık olmak, rehber olmak, bir tat olmak, ihtiyacı olan herkese ulaşmasını niyet ediyorum. Sevgi, sağlık ve aşkla kalın. Vaktiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.